Hristiyanlık ve Yahudilik dinlerinin olmadığını düşünüyorum. Çünkü onlar kendi peygamberlerine tabi olmadıkları için dini kendilerine göre yorumladılar. Bu konu hakkında açıklama getirirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Allah razı olsun. Hristiyanlık ve Yahudilik dinlerinin olmadığını düşünüyorum diyor kardeşimiz. Evet. Aslında doğru söylüyor. Hristiyanlık dininin asıl ismi evet Musevilerdir. Estağfurullah. İsevilerdir. Yahudilik dininin asıl ismi de Musevilerdir. Hazreti Musa'ya iman edip ona tabi olanlardır Yahudiler. Hristiyanlar da Hazreti İsa'ya evet iman edip ona tabi olanlardır. Yahudi ve Hristiyanlık ismini daha sonra onlar kendine vermiş. Evet, dinlerini tahrif ettiler. Dolayısıyla bu ismi onlar kendine vermiş. Bununla beraber bütün dinler İslam'dır. Bütün peygamberler İslam'ın peygamberleridir. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz de İslam'ın peygamberidir. Evet. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Müminler Allah'a, Resulüne iman eder, ona indirilene iman eder. Allah'ın Resulleri arasında fark gözetmezler. Onun için Resullere iman vardır. Dolayısıyla getirdiği, hepsinin getirdiği din İslam dinidir, hak dindir. Bütün kitaplar haktır. Haktandır. Ama tahrif edilmiş, değişmiş. Değiştirmişler. Allah da son peygamberini göndermiştir. Dolayısıyla kendinden önceki bütün kitapları da neshetmiştir, hükümsüz bırakmıştır. Kendi peygamberlerine, kitaplarına iman edenler, Allah'ın son olarak gönderdiği hem peygambere hem ona indirilene iman ederler. İman edenler öyle iman ettiler. Etmeyenler de kendi peygamberlerine, kitaplarına iman etmedikleri için iman etmediler. Allah öyle buyurdu. Onlar biliyor. Onlar seni tanıyor. Kendi çocuklarını tanır gibi seni tanıyor, senin Allah'ın Resulü olduğunu biliyor. Allah'ın ayetleri onlara okunduğunda iman edenler, onun Allah'tan, Allah'ın indirdiğini, Allah'ın vahyi olduğunu biliyor ve hemen ağlayarak secdeye kapanırlar, iman ederler. Gerisi, gerisi kendine din üretmiş. Allah'ın onlara indirdiği kitabı okumamış, anlamamış, ciddiye almamış. Kulaktan dolma bir bilgiyle inkar ediyor. Evet. Bunu böyle anlamak lazım inşallah.